Arıcılar, müjde! Artık arılıklarda enerji derdi sona eriyor. Spower Energy Solar Jeneratör ile ortadan kaldırıyoruz. Ne duman var, ne mazot, ne de gürültü. Projektörünüzü yakın, buzdolabınızı çalıştırın, elektronik cihazlarınızı şarj edin, elektrikli çitinizin enerji ihtiyacını karşılayın. Kurulumu son derece kolay, güneş panelini tak, enerjini elde et.
Değerli izleyenler, bugün neredeyiz? Bir arılıkta ve bu arılıkta çok önemli bir ürünü sizlere tanıtıyoruz. Spower Solar Enerji'yi tanıtmak istiyoruz. Bu ürün o kadar enteresan ki bütün arıcıların arılıklarındaki en büyük sıkıntı biliyoruz ki enerji. Dağ başında, yaylada insanlar arılarıyla uğraşırken bir taraftan da enerji sıkıntısı yaşıyorlar. Efendim bir soğuk suya hasret kalıyoruz. E, getirdiğimiz ürünler oralarda çürüyor. Sebzeler, meyveler sıkıntıya uğruyor. İşte bu enerji bizim için bulunmadık bir nimet. Üstelik bedava, tabiattan. Nereden geliyor? Güneşten. Solar enerji ile ilgili Spower Solar Energy firması bizim için çok güzel ürünler geliştirmiş. Hani eskiden böyle arılıklarımızda lambaları yakardık veya jeneratörlerle bir takım ihtiyaçlarımızı giderirdik ya. Bunlar kendilerini aşmışlar. Ne yapmışlar? Buzdolabı, çamaşır makinesi ve birçok elektrikli ev aletlerinin çalıştırılmasına imkan veren ürünleri geliştirmişler. İşte nakil esnasında arılığınızın aydınlatılmasından tutun da ayılar için gerçekleştirdiğimiz o çit makinelerinin çalıştırılmasına kadar aklınıza gelebilecek olan bütün enerjileri son derece ekonomik ve uzun süreli bir şekilde kullanabilmenize imkan tanıyan bu ürünlerin farklı versiyonları var. Şimdi ufak birkaç alet çalıştırmak istiyorsanız daha ufağı var. Efendim arabanızı çalıştırmak istiyorsanız, mesela elektrikli arabaları şarj etmek istiyorsanız onunla da ilgili büyük versiyonları var. Üstelik çok ekonomik. Ben arılığımda bu ürünleri kullanmak üzere hemen siparişleri verdim. Sizlere de tavsiye ediyorum.
Yerli üretim, uzun şarj ömrü, yirmi dört saat teknik servis hizmeti. Spower Energy, kesintisiz ve temiz enerji çözümü.